Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Hazreti Ayşe radıyallahu anha validemiz buyururlar ki, Resulullah aleyhisselam bir gün bana dedi ki, Ya Ayşe, biliyor musun? Onunla niyaz edildiği zaman duayı kabul edeceği ismi azamını Allah bana öğretti. Ben de, anam babam sana feda olsun ya Resulallah, onu bana öğretir misin dedim. Onu sana söyleyemem ya Ayşe buyurdu. Yanından ayrıldım. Bir süre sonra tekrar geldim, başından öptüm ve Ya Resulallah, ne olur onu bana öğret dedim. Ya Ayşe, onu sana öğretmem doğru olmaz. Çünkü onunla dünyalık bir şey istemek doğru değildir buyurdu. Bunun üzerine kalktım, abdest aldım ve iki rekat namaz kıldım. Sonra Allah'a şöyle dua ettim. Allahümme inni ed'ûkellâhü ve ed'ûker rahmane ve ed'ûkel birrer rahime ve ed'ûke bi esmâikel hüsnâ ma alimtu minha ve ma lem alem en tağfira li ve terhamni. Ey Allah'ım! Sana Allah ismi celilinle dua ediyorum. Sana Rahman ismi celilinle dua ediyorum. Sana Ber ismi celilinle dua ediyorum. Sana bildiğim ve bilmediğim bütün güzel isimlerinle dua ediyorum. Beni bağışlamanı ve bana merhamet etmeni diliyorum. Resulullah aleyhisselam tebessüm etti ve buyurdu ki, Ya Ayşe, İsm-i Azam senin dua ettiğin isimler arasındadır. İbn Mace. Allah'ım, yaptığımız bütün duaları Habibin hürmetine kabul eyle. Amin.